Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte harika bir çanta yapacağız. Ünlü markaların da tercih ettiği yuvarlak bir model. Sadece orta kısmına farklı bir e, desen kattım ve çok şık olduğunu düşünüyorum. E, kenarları yine körüklü olarak yapıldı. İç kısmına bu modelin astar kullanmadım. Çünkü daha doğal ve daha şık olduğunu düşünüyorum. Çünkü zaten delikli değil, oldukça rahat tüm eşyalarınızı koyabilirsiniz. Saplarını yine kordon olarak yapacağız. Askı kısmına da örgü olarak kullandığım on iki tane kağıt ipi birleştirerek örgü yaptım ve şu kısımlarına da geçmeli kancaları taktım. Buraya da D halka dikiyorsunuz. Yine askı kısmına ister hazır askı takabilirsiniz, isterseniz de tığla örebilirsiniz. Çok şık olduğu her renkte de farklı duracağını düşünüyorum. Örecek olan herkese şimdiden kolay gelsin. Öncelikle ben çantamın tek tarafını ve yan şeridini ördüm. Şimdi sizlerle diğer parçasını, yani sekizgen olan diğer parçasını öreceğiz. Daha sonrasında kısa bir videoda sizlere yan şeridin yapılışını da göstereceğim. Ve son olarak yan kola takılacak olan kordonunu ve elde tutulacak olan yine kısa kordonu birlikte yapıyor olacağız. Ben tığ olarak burada üç yirmi beş kullandım. Elinizin gevşekliğine ya da sıklığına göre değiştirebilirsiniz. Yine aynı şekilde her markaya göre e, kağıt ipin kalınlığı değişiyor. Yine tığ numaranızı ona göre ayarlayabilirsiniz. Ben bu modelde üç yirmi beş kullandım ve yeterli oldu. İçerisinde astar da kullanmayacağım. E, çünkü hem bu şekilde daha şık duruyor hem de daha doğal duruyor. Çantamızın yapımına başlayabiliriz. İpimi alıyorum. Şu şekilde döndürdüm ve sıkarak başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı zincir çekiyorum. İlk zincirimin içerisine batıyorum. Daha sonra ben zincirle üst sıraya geçmiyorum. Halkamı bu şekilde uzatıyorum. Buradan tutarak bir tur döndürüyorum. İçerisine battım ve şu şekilde iki iki olarak topluyorum. Bu içerisi alttaki ipi e, ördüğüm örgünün içerisinden döndüreceğim. Daha sonrasında da en son olarak onu sıkacağız. Şimdi tekrar tığımın üzerine aldım. Yine aynı şekilde batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Arada bir zincirim var. Tekrar üzerine aldım. Yine aynı boşluğa ikili trabzan yapıyorum. Halkamın içerisine dolduracağız bu şekilde iki iki. Tekrar bir zincirim var. Yine ikili trabzan yapıyorum.
Tekrar bir zincir çekiyorum. Yine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Yine bir zincir çekiyorum. Kaç adet oldu? iki, dört, altı, sekiz. Tekrar ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. iki adet ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. iki adet ikili trabzan yapıyorum. Bu halkamızın içerisinde arada bir zincirlerle dolduracağız. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Şimdi bir zincir çekiyorum. Son ikili trabzanlarımı yapıyorum. iki adet ve on altı adet oldu. Daha sonrasında şuradaki fazla olan ipimizi tutuyoruz ve halkamızı sıkıyoruz. Bu şekilde sıktığımızda halkamız küçülüyor. Daha sonrasında zincir çekmiyorum. Burada birleştirme noktamız var. İçerisinden kaydırıyorum ve halkamı uzatıyorum. Tutuyorum. Bir tur döndürüyorum. Gerideki boşluğun içerisinde, yani birleştirdiğimiz kısmın boşluğunun içerisine batıyorum. Çekiyorum. İkili trabzanımı yapıyorum burada. Şimdi burada ikili trabzanımı yaptım. Bu kısım bizim üste çıkıp ve köşe olarak devam edeceğimiz nokta. Yani şöyle göstereyim. Ben birleştirmeleri tam köşelere denk getiriyorum. Köşelerin bir tarafından başlıyorum ve tamamlayıp döndüğümde köşenin diğer yarısını bitirme noktasında yapıyorum. Bu dediğim gibi köşemin ilk tarafı. Aralarda zincir çekmiyorum şu an. Diğer boşluğa geçiriyor, geçiyorum. İkili trabzanımı yapıyorum. Evet, iki tane ikili trabzan yaptım burada. Şimdi bir zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Tekrar aynı deliğe batıyorum. Tekrar üzerine aldım. İkinci ikili trabzanımı yapıyorum. Her boşluğa iki adet ikili trabzan yap, ikişer adet ikili trabzan yapıyoruz ve aralarında bir zincirimiz var. Şimdi diğer e, boşluğa geçeceğim için zincir çekmeden diğer boşluğa ikili trabzan yapıyorum. Üzerine alıyorum. Bir ikili trabzan daha yapıyorum. Zincir çektim.
Diğer ikili trabzanımı yine aynı boşluğun içerisine devam ediyorum. Bu ikinci sıramız bizim. Yani ikinci sırada her boşluğa ikişer adet ikili trabzanları yaparak ikinci sıramızı tamamlıyoruz bu şekilde. Yine diğer boşluğa geçtim. iki adet ikili trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Tekrar üzerine alıp aynı boşluğa bir ikili trabzan daha yapıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Her boşluğa ikişer adet ikili trabzan yapıp aralarına bir zincir çekiyoruz. Diğer boşluğa geçerken çekmiyoruz. Şimdi sondaki ikili trabzanıma kadar geldim. Tekrar üzerine alıyorum. Burada bir tarafını yapmıştım söylediğim gibi. Diğer ikili trabzanı da aynı boşluğun içerisine yapıyorum. Ve birleştirip tekrar üst sıraya çıkıyorum. İlk trabzanımın tepesine battım. İçerisinden kaydırıyorum. Halkamı şu şekilde uzatıyorum. Üzerine tutup şu üst kısımdan tutuyorum. Bir tur döndürüyorum. Halkamın içeri, gerideki halkamın içerisine batıyorum. Yani birleştirdiğim yere ikili çekiyorum. Tekrar ikili çektiğimde direkt trabzanla üst sıraya geçmiş oluyorum. Üzerine aldığım aynı boşluğun içerisine bir ikili trabzan daha yapıyorum ve V kısmının tek tarafını yapmış olarak üst sıraya geçiyorum. Şimdi üzerine alıyorum. Üst sırada bu V'lerin arasındaki boşluğa, her V'nin arasındaki boşluğa iki adet ikili trabzan yapacağız bu sırada. Bu şekilde V'ler arasındaki boşlukta iki adet ikili trabzanım var. Zincir çekmeden üzerine alıyorum. V olanın kısmın içerisine batıyorum. İkili trabzan yaptım. Tekrar üzerine alıyorum. Aynı boşluğa bir ikili trabzan daha yapıyorum. Bir zincirim var. Üzerine aldım. Aynı boşluğa V kısmının diğer tarafını tamamlıyorum. iki adet ikili trabzanla birlikte. Şimdi burada üzerine alıyorum. V'lerin arasına ikili trabzan yapıyoruz demiştim. bir, iki adet ikili trabzanımı yaptım. Tekrar üzerine alıp diğer V'nin içerisine batıyorum.
iki adet ikili trabzanımı yaptım. Bir zincirim var. Tekrar iki trabzan yapıyorum. Üzerine aldım. Boşluğa batıyorum şimdi. Ara kısma battım. iki tane trabzan yaptım. Şöyle de göstereyim, detayını görmüş olursunuz bu şekilde. Burada üçüncü sıradayız. bir ve bir ikili trabzan, bir ve bir ikili trabzan olarak üçüncü sıramızı da bu şekilde tamamlıyor olacağız. Üçüncü sıramın sonuna geldim. Aradaki boşluktaki ikili trabzanımı yaptım ve köşe kısmına geldim. Köşenin tek tarafını ilk başlarken yapmıştık. Şimdi diğer tarafını yapıyorum. Aynı boşluğun içerisine. Ve V'yi oluşturmak için ilk trabzanın üzerine batıyorum ve kaydırıp halkamı uzatıyorum. Şimdi dördüncü sırama geçeceğim. Halkayı parmağıma bastırıp bir tur döndürüyorum ve birleştirdiğim halkanın içerisine batıyorum. Çektim. Bir daha çektiğimde ikili trabzanım oluştu yine. Tekrar üzerine aldım. Aynı boşluğun içerisine bir ikili trabzan daha yaptım. Şimdi burada V'lerin arasına alt sırada bir adet ikili trabzan yapmıştık. Yani bir adet iki, iki tane trabzan yapmıştık. Şimdi bu sırada V'lerin arasına iki tane boşluğum var burada. İkişer adet ikili trabzan yapacağız. Üzerine aldım. Bu V'nin tek tarafı. Şu alt boşluğa batıyorum. Bir ikili trabzan yaptım. Tekrar üzerine alıyorum. Yine aynı boşluğun içerisine bir ikili trabzanım daha yap <clears throat> oldu. Üzerine alıyorum zincir çekmeden. Diğer boşluğuna geçiyorum. Burada da iki adet ikili trabzan yapıyorum. Şimdi V kısmına geldik. V kısmı her sırada büyüklüğünü yapıncaya kadar istediğiniz büyüklükte uzatabilirsiniz. Dediğim gibi aynı şekilde bunu küçük olarak da uygulayabilirsiniz. İstediğiniz uzunluğa gelene kadar her V'nin e, uzama şekli aynı. Her V'nin içerisinde her sırada aynı şekilde batmaya devam ediyorsunuz. Sadece aradaki sayılar her sırada birer adet artıyor. Aradaki boşluklarımı yaptım. Üzerine aldım. Şimdi V kısmındayım. İki tane ikili trabzan yapıyorum. Arada bir zincirim var. Yine aynı deliğin içerisine iki adet daha ikili trabzan yapıyorum.
Şimdi boşluk kısmındayım. Boşluk kısmına batıyorum. İki tane trabzan yapıyorum. Tekrar üzerine alıyorum. Diğer boşluğa geçtim. Yine iki tane trabzan yapıyorum. Bütün trabzanlarımızı iki iki çekiyoruz. Üzerine aldım. Yine V kısmındayım. V kısmı yine aynı şekilde devam ediyor. Bu arada videolarımda e, hızlı veya yavaş olduğunu düşünüyorsanız köşedeki ayarlar kısmından yavaşlatabilir ya da hızlandırabilirsiniz. Bu şekilde örmeniz daha kolay olur. Yine boşluk kısmındayım. İki tane trabzan yapıyorum. Diğer boşluğa geçiyorum. Yine ikili trabzan yapıyorum. Köşe V kısmında iki trabzan yapıp bir zincir çekiyorum. Tekrar iki trabzan yapıyorum. Bu sıramı da bu şekilde tamamlayacağım. Köşe kısma geldim. Yine aynı şekilde ilk trabzanım üzerine batıyorum ve birleştiriyorum. Kaydırma yöntemiyle üst sıraya geçiyorum. Artık sıralarımız bu şekilde devam ediyor. Her sırada aradaki boşluklarda bir sayı artmış oluyor sadece. Yine trabzanla üste çıkıyorum. İlk ikili trabzanımı yapıyorum burada. Şimdi aradaki boşluğa alt sıra ilk <clears throat> V yaptıktan sonra bir tane denk geldi. Sonrasında iki. Şimdi bu sırada üç adet ikili trabzan denk geliyor V'lerin arasında. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane, iki tane V'nin arasında yedi tane ikili trabzan oluncaya kadar sıramızı devam ettiriyoruz bu şekilde. Şimdi ben arada yedi tane ikili trabzan oluncaya kadar e, bu parçamı da tamamlıyorum ve geliyorum. Çantamın bir diğer parçasını tamamladım ve geldim. Aralarda e, yedi tane ikişerli trabzan oluncaya kadar sıramı tamamladım. Sizinle şöyle e, genişliğini de paylaşayım. E, ipe göre bunun santimi değişebiliyor. Benim ördüğüm yedili ve şu an yirmi dokuz santim olarak bu körük kısmını da ölçelim. sekiz buçuk santimde körük kısmı.
Birazdan küçük bir parçada bunun da yapılışını sizlerle paylaşacağım. Şimdi artık çantamızın birleştirmesine geldik. E, ipimi burada koparmamamın sebebi e, birleştirmeye bu kısımdan başlayacağım. Çünkü rastgele bir uzunlukta örüyorum. Buradan birleştirdiğimde artık e, uzun ya da kısa geldiğinde ilave etme olanağım oluyor burada. Şimdi birleştirmek için öncelikle şöyle bir zincir çekip ilk başlangıcımı yapıyorum. Daha sonrasında şu parçamı da aldım. Şu parçamın da ilk kenarından batıyorum. İlk başlangıcı biraz sert olduğu için zor batıyor. Daha sonra halkamın içerisinden şöyle geçiriyorum ve kaydırıyorum. Tekrar aynı şekilde devam ediyoruz. Körük kısmını bu şekilde birleştireceğiz. Bir diğer yanındaki bu, e, trabzanın tepesine batıyorum. Körük kısmının bu kez ikinci sırasından alıyorum ve kaydırıyorum. Yanındaki trabzana geçtim. Batıyorum. İçinden kaydırıyorum. Tekrar yan tarafa geçiyorum. Şöyle battım. Daha sonrasındaki yan kısımdan alıyorum. Şöyle batalım. Ve kaydırma yöntemiyle bu kısmı da böyle pürüzsüz bir şekilde birleşmiş oluyor. Bu şekilde birleştirmeye devam ederek burada başladığımız noktadan şuradaki üç parçanın da bu noktasına gelene kadar aynı şekilde birleştirmeye devam ediyoruz. Önce trabzanın üzerinden alıyorum. Daha sonra diğer parçanın kenarına batıyorum ve içinden kaydırıyorum. Trabzanın üstüne batıyorum. Diğer parçanın kenarına battım ve kaydırdım. Gördüğünüz gibi çok düzgün bir şekilde dikişsiz birleşmiş oluyor. Şimdi sonuna kadar bu şekilde devam edip tekrar kalan kısmını tamamlayacağız. Son kısma kadar ördüm. Ee, benim iki sıra fazla geldi. Ortalama aynı ölçüde örmüşüm. Son ucuna da batıyorum ve yine aynı kaydırma yöntemiyle burayı tamamlıyorum. Bir tane de sıkılaştırmak için zincirimi çektim.
Şöyle kesiyorum. Daha sonrasında ipimi içeride saklayacağım. Şimdi bu yöntemin aynısını diğer tarafta uygulayacağız. Bu, e, hem diğer tarafta da bu motifimizi birleştirip çantamızın artık ana noktasını tamamlamış olacağız. Daha sonrasında kordon ve askısını da yaptık mı çantamız hazır olacak. Çantamızın yan körük kısmında şöyle kısa bir videoda göstermek istiyorum. Ben on beş tane zincir çekerek çantamın yan körük kısmını yapmıştım. Ama o kadar başlamayacağım. Size kısaca göstereceğim. Yine genişliğini siz kendiniz ayarlayarak çantanın yan kısmını, körüğünü örebilirsiniz. Sadece detayını göstereceğim burada sizlere. Şöyle rastgele zincir çekiyorum. Körük kısmında yaparken ilk sırada ben şu şekilde batmıyorum sık iğnelere ya da çantaya başlarken. Şöyle çeviriyorum. Arka kısmında çıkıntı olan yere batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Tekrar yanındakine aynı şekilde batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Bir yanındakine sık iğne yapıyorum. Bu başlangıcımız. İlk sırayı bu şekilde tamamlıyorsunuz. on beş zincirle başladım dediğim gibi. Daha sonrasında normalde sık iğne yaparken ne yapıyoruz? Bir zincir çekip üst sıraya geçiyoruz. Ama bunda onu yapmıyoruz. Tığımızdan halkamızı hafif uzatıyoruz. Ters çeviriyoruz ve ilk boşluğa batıyoruz. Normalde ne yapıyoruz? Zincir çekiyoruz. Bir yanındakine batıyoruz. Ama burada farklı olan kısım halkayı uzatıp ilk boşluğa batıyoruz. Üzerine almadan sık iğne yapıyoruz. Tekrar yanındakine devam ediyoruz. Yanındakine yine aynı şekilde sık iğne. Bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. En baştakine de yapıyorum. Yine sıramın sonuna geldim. Zincir çekmiyorum. Halkamı hafif uzatıyorum. Döndürüyorum. İlk boşluğun içerisine batıp topluyorum. Kenar körümüz bu şekilde devam ediyor. İstediğiniz genişliği ayarlayıp örebilirsiniz. Sık iğne olduğu için çok çabuk yapılıyor. Sadece en önemli detayı son bittikten sonra üst kısmına çıkarken zincir çekmiyoruz. Halkamızı uzatıp döndürüyoruz. İlkine batıyoruz. Körük kısmımız da bu şekilde.
Bu videomuz bu kadar. Bir diğer videoda çantamızın burada kullanacağımız kısa sap kısmını göstermiş olacağım. En başta da dediğim gibi videoda konuşmalarımın e, hızlı ya da yavaş olduğunu düşünüyorsanız köşedeki ayarlı kısmından e, hızını arttırabilir veya azaltabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız her yeni video yüklendiğinde bildirim almış olursunuz. Yorumlar kısmından sormak istediğiniz bir detay olursa sorabilirsiniz. Bu arada Instagram adresim de ipeklife alt çizgi yazdığında, yazdığınızda oradan da ulaşabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.